Merhaba arkadaşlar. Size bir sürprizim var. Aa, bu da ne? Dumanların içerisinde bir yap-boz. Bakalım bunlar neymiş? İşte bütün yapbozumuzu çıkardık. Aa, bu bir tavşan kafası. 1 numaralı mavi. Sırada 2 numaramız var. 2 numara yeşil. 3 numara sarı. 4 numarayı bulalım hemen. 4 numara turuncu. 5 numara kırmızı. 6 numara bu da mavi. 7 numara yeşil. 8 numara sarı. Evet, heyecanlı mısınız? İşte tavşanımız tamamlanıyor. 9 numara turuncu. Ve son olarak 10 numara tavşanımızın kuyruğu. İşte bu bir tavşan.